Merhabalar. Ee, Ali İhsan Atasoy, B A S F Sebze Tohumları'nda Account Manager olarak çalışıyorum. Bugün de e, Gölhisar'da Kayalar Komisyonu'ndayız. Bölge sorumlusu abimiz Barış Bey e, ve yüz bir numara Kadı Kadıköy halinden Ersin abiyle beraberiz.
Barış.
Biraz e, domatesi konuşacağız. Nasıl durumlar abi? Domatesle alakalı şu an piyasalar nasıl?
Domates piyasa çok güzel, iyi, hızlı. Satışlarda sıkıntı yok. Bu sene çok iyi gitti yani. Yamı yeşil, yeşil ihracatı var şu anda. Yeşil yapıyoruz. Biraz ihracat da var ya.
Hı hı.
İyi güzel ya.
İstanbul'da durumlar nasıl Ersin abi, Kadıköy'de?
İstanbul'da iş piyasa e, Ali İhsan Bey biraz e, ağır. Yalnız kalite olduğu zaman kalitede sıkıntı yok.
Ve eskiden yani e, kaliteyle kalitesiz mal arasında makas biraz dardı. Şimdi açıldı diyebilir miyiz?
Evet. E, açılmış.
Yani şu an çünkü ürün fiyatları da yükselince anladığım kadarıyla e, yani tüketici e, verdiği paranın karşılığını istiyor.
Makas açılmış. Evet.
Doğru mu?
E, karşılığını istiyor.
Aha.
Evet. Kalite olduğu zaman karşılığını ister.
Dolayısıyla artık kaliteli mal satılıyor, başka bir şey satılmıyor diyebilir miyiz?
Evet. Aynen. Aynen. Burada e, komisyoncu arkadaşlarımızdan e, talebimiz e, en fazla e, kaliteli malı bize yapması. Kaliteli mal yapmasından dolayı e, biz fiyatta onları sıkıştırmıyoruz.
Yani fiyat artık ikinci sırada diyebilir miyiz abi?
E, ikinci sırada kalıyor.
Birinci sırada kaliteyi soruyoruz, ondan sonra fiyatın pazarlığını yapıyoruz.
Aynen. Aynen. Sorunuzda cevap.
Ağırlıklı pazar neydi? Ee,
Ağırlıklı pazarımız market, pazarcılar, manavcılar, e, e, oteller, yani iş piyasa bütün kesimlere biz hitap ediyoruz.
e, bu pazarcı, market bahsettiğin müşteriler, yani senin müşterilerin, e, bunların beklentileri farklı mı?
Tabii tabii tabii.
Yani pazarcı, market aşağı yukarı baktığı zaman e, ortak paydaları nerede buluşuyor ya da bunların farklılıkları nelerdir?
Bunların belki bunların e, ortak faydaları e, ilk önce kalite gelir.
Hı.
Kalite olduğu zaman makas açılır. E, iyi malla e, kaliteli şey e, bu kötü mal arasında illaki makas açılıyor.
Kötü bunlar arasında. Ha.
Biz o konuda e, komisyoncu arkadaşlarımızdan, üreti, üretici arkadaşlarımızdan biz ne kadar kaliteli mal üretirsek o kadar pazarımız o kadar kuvvetli olur. Hem iç piyasa hem dış piyasa.
Redguard'la ne zamandır beri Redguard çalışıyorsun? Ne zamandan beri biliyorsun Redguard çeşidini?
Redguard üretimi Ali İhsan Bey, Redguard üretimi özellikle kış piyasasında çok etkili.
Hı hı.
Kış sezonunda. Yaz sezonunda da biz e, tabii ki bu kaliteyi biraz daha kaliteyi e, artırırsak hem iç piyasa hem dış piyasaya bunu iyice e, pazarlamasını yaparız.
Kış dönemi zaten çalışıyoruz, çeşidi biliyoruz diyorsun.
Tabii. Evet.
Bunu işte yayla bölgesine bu üretimi nasıl taşıyabiliriz?
Tabii.
Hı hı.
Tabii bunu yayla bölgesine kaliteyi artırırsak, e, hem iç piyasayı hem dış piyasayı çekersek e, bunun e, faydasını çok görürüz.
Salkımı mesela bu bölgede şu an ağırlıklı tekli domates ekiliyor.
Evet.
Hani salkım e, Bir, bir ekstra alternatif de olabilir üreticiler için.
Olur, tabii olur.
Doğru mu? Hem biraz e, portföyü de genişletmiş oluruz. Yani sadece tek domates değil de işte salkım domates, bunun yanında diğer sebze gruplarını da e, koyduğumuz zaman alıcıları buraya çekmek açısından e,
Aynen. Aynen. Evet. Tabii. Tabii çünkü burada e, şu an az bir üretim var. Yani böyle e, ürünlerin az üretimi olduğu için e, pazarı da düşük olur.
alıcısı da ona göre geliyor.
Tabii alıcısı da ona göre.
Barış abi teşvik ediyoruz mu biz e, üreticileri?
Tabii. Yani bunu herkes dikerse dedi, dediği gibi Fersin abimin, yani tüccar gelir, bunu ihracatçısı gelir, hepsi gelir.
Hı hı.
Ha bizim imkan var. Biz gene bunu çok hızlı bir şekilde gidiyor. İstek çok yani.
Ben burada üreticiyim ee, Barış abi mesela ben Gölhisar'da üreticiyim. Normal tekli domates ekiyorum.
Evet.
E, dedim ki ben abi ben bu sene e, salkım domates Redguard dikmek istiyorum.
Evet.
Bu satış konusunda e, bir kaygım olması lazım mı? Yani bu mal kolay satılır mı? Ben gönül rahatlığıyla Redguard dikebilir miyim?
Kolay satılır abi. Gönül rahatlığıyla Redguard dikebilirsiniz abi.
Şu an,
İşçi maliyetinden en azından işçi sıkıntısı var burada zaten bir Gölhisar'da.
hı.
Ondan biraz kurtulmak için yani. İşçi olayından.
Yani şu an hem işçi maliyetlerimizi düşürmek.
Maliyeti boş ver abi, işçi de yok yani.
Hı. İşçi de yok diyorsun.
Çalışacak yani işçi bulamıyorsun abi.
Parayla da işçi bulamıyoruz diyorsun.
Parayla işçi bulamıyorsun abi, aynen. Parayla işçi bulamadığı için bunun bak abi diyorum ya bak tek tek toplanacağına bu adam on iki tane. Bir tane kesiyor on iki tane. Mesela on iki tane abi bak.
Çünkü salkım kesiyor. Ha, bekletebiliyor.
Bunu tek tek toplayacak domatesle. Bunu on iki tane birden koyacak kasaya yani.
Neredeyse yarı yarıya düşürüyor işçiliği.
Abi tabii yani biz yüz elli kişiden elli kişiye düşürdük yani işçiyi.
Yani şu an artan işçi maliyetlerini dikkate alırsak burada tabii çiftçinin kazancı açısından oldukça önemli.
elli kişiyle tabii yani. Seneye de bizim hedef üç yüz dönüm komple.
Maşallah.
Redguard.
Ali İhsan Bey bir de e, şu var. E, Red Card'ın iç piyasa talebi daha fazla.
Hı hı.
Bunu tabii ki dış piyasaya ne kadar bunu e, reklamını yapabilsek e, o kadar bizim açımızdan ekonomik yönden çok daha kaliteli olur yani.
Hı hı. Ee, iç piyasa talebi fazla derken yani e, niye, neden isteniyor abi?
Red Card kalitesi tabii kalite anlamından iç piyasa e, bunu e, tercih ediyor.
Kalite anlamında. Ha? İstanbul halinde abi Bayrampaşa ve Kadıköy birleştirdiğim zaman birinci sırada en çok konuşulan ürün ne?
E, en çok e, tabii ki şu an e, tabii ki şimdi bizim tükettiğimiz en çok ürün ne?
Sebze kategorisinde.
Domates.
Hali belirleyen, e, halin iyi ya da kötü olmasını belirleyen ürün aslında domates.
Domates.
Domates, soğan, patates, salatalık. Çünkü her tür e, kullandığımız, e, tükettiğimiz ürüne, tükettiğimiz gıdaya domates e, tabii, tabii.
Giriyor. Tencereye giriyor.
Yani
Yani yemeğimize giriyor, salatamıza giriyor.
Tabii.
Yani dolayısıyla tüketimi oldukça yüksek yani baktığın zaman.
yani, yani tabii domates. Kalite dediğimizde her şey içine giriyor. Her şeyi kapsıyor yani.
Tabii.
Kalite demek bütün ilacından tut, işçiliğinden tut, kalite, malın kalitesinden tut.
Sağlıklı bir ürün her şeyden önce.
Tabii, tabii yani, tabii.
He? Abi çok teşekkür ederiz
Biz
Tamam abi.
değerli sohbet için.
teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.